Bozüyükspor Teknik Direktörü Sayın Mustafa Selim'le birlikteyiz. Sayın Selim, bir puanla dönüyorsunuz.
Evet.
Hiç puanınız yoktu bu maça gelinceye kadar. Nasıl bir maç oldu sizce? Maçı bir değerlendirir misiniz?
Ya şimdi zaten oynadığımız müsabaka bir maç yaptık. Hiç puanımız yoktu bu zamana derken sanki 10 maç oynamış gibi <laughs> soruyorsunuz yani.
Ama puan tamam. Tabii yani iki maçta. <laughs> Tamam, puansız gelin diye bir gerçek ama.
Hayır, biz şimdi yeni bir ekip kurduk.
Evet.
Özellikle geçen sene oynamamış oyunculardan kurulu bir takım oluşturduk. Zaman süreç içerisinde bu oyuncularımızın gerek fizik kalite olarak gerekse uyum adaptasyon olarak sorunlarını hallettiğimiz takdirde ilerleyen süreç içerisinde gerçekten bu lige ağırlığını koyan hissedilir bir takım olabileceğini umut ediyorum. Ama bugün futbol olarak ayaklarımızla değil sadece kalbimizle oynadık.
Evet. Gol pozisyonu üretmekte siz de zorlandınız. Bandırmaspor da zorlandı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
O konuda bizim sıkıntımız var zaten. Onu aşmak için çabalıyoruz, mücadele ediyoruz. Ama bugün alınan bir puan sadece çocukların özgüveni açısından bir avantaj olarak kabul ediyoruz yani. Yoksa bir puanın çok çok önemi yok yani bu liglerde.
Hocam, Bandırmaspor seyircisinin hakeme büyük tepkisi vardı. Sizce hakem nasıl bir karşılaşma yönetti?
Şimdi bu hakem arkadaşlarımız bu liglere maalesef biraz staj görsün diye gönderiyorlar bu arkadaşları, görüyorsunuz. Orta hakemden ziyade önümüzdeki yan hakem gerçekten çok kararsız.
Kıdemli yan hakem. Evet.
Gerek bize gerek Bandırmaspor'a kararsız, yani kararlarında çok kararsız, orta hakeme bakarak karar vermeye çalışıyordu. Tabii ki orta hakem de birkaç hata yapmakla birlikte fena bir maç yönetmedi. Yani bilemiyorum tabii, çok uzaktayız. Bizim bir birinci yarı bir penaltı pozisyonumuz var. Penaltı mı değil mi? Tabii ki görmek lazım. Oyuncumuz %100 penaltı diyor bize ama tabii görmek lazım. Onun yanında maçın kaderine tesir edecek %100 bir hata yapmadı.
Evet, her iki takım adına da orta alanda yanlış düşünceleri oldu diyorsunuz.
Yani onlar bilemiyorum.
Evet. Sonucu etkilemedi diyorsunuz. Peki. Bundan sonraki maçlarınız için ne diyeceksiniz?
Vallahi biz çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Daha önce de söylemiş olduğum gibi konuşmamın başında. Yani bu ligde çok can yakan, hissedilir bir takım olacağımızı umut ediyorum.
Peki hocam.
Bandırmaspor'a da başarılar diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz size.
Sağ olun.
Sağ olun.